Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lucky Lightning'e geldik tekrardan. 8000 liralık kasamızı 75 liralık bahislerle katlamaya çalışacağız. Bildiğiniz Wild Wild Riches mantığında bir oyun. Hatta şey düşündüm, bundan sonra belki Wild Wild Riches bile çekebilirim. Şimdi ama ilk baş bir hedefimize ulaşmamız gerekiyor. Aha. Aha, belki para atar. Ekstra spin şansı. Belki bir para atar da ekranı falan büyütmedi ya. Bir şey olacağını sanmıyorum. Aynen öyle. Neyse. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayalım. Hemen videoya yeni başlamışken. Ve sizlere tavsiye ettiğim siteleri yorum kısmına sabitliyorum. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Çok hızlı, çok hızlı bize en hızlısından 3 tane Zeus'un tapınağından gerekiyor. Zeus'un tapınağı gelsin, free spin'e girelim, güzelce katlayalım. Girmene de gerek yok yani, girmeden de atabiliyor sonuçta bu şeyleri. Evleri. Pardon, şimşekleri. Aynı Wild Wild Riches mantığında abi. Hiç fazlası eksiği yok. Sadece burada biraz daha şeyleri açılıyor. Şu ekran biraz daha büyüyor veya yana doğru genişliyor. Umalım ki dediğim gibi en hızlısından 3 tane ev bize kazandırtır. Daha ekstralara da girmiyorum yani, daha şunları falan istiyoruz. Daha hiç yakalayamadık ama bakalım bakalım, umalım ki. Bu arada bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız eğer yorum olarak belirtebilirsiniz, oynamamızı istediğiniz oyunları yani. Yorum olarak yazarsanız şu oyunda şu kadar miktarda şu kadar bahis al diye belirtirseniz istediğiniz oyunlara da gireriz. Kesinlikle ve kesinlikle hiç merak etmeyin. Onun dışında diyeceğim çok fazla bir şey yok. Haydi biraz oyuna odaklanalım. 8000 liralık bakiyemiz vardı. Bunu 10-11 civarına çıkartmam gerekiyor. Çıkartabilirsek alt limitimizi belirlemeye başlayabiliriz. Ama şu anlık kendime bir alt limit belirlemedim açıkçası. Neyse, haydi bakalım. Biraz daha serisinden elle çevireceğim şimdi. Fakat oyun bana hiç iyi bir izlenim vermedi. Çünkü hiç ekstra vermedi ya. Hiç ekstra vermedi. Bir kere kendi kendine öyle şey gönderdi. Zeus'umuz şimşek gönderdi. Onun dışında daha iki şimşek alamadık yan yana. Alsak çok güzel olur. Mesela şuraya bir tane şimşek gönderseydi ne kadar tatlı olurdu. Neyse, turboya bırakalım abi o zaman tekrardan. Şöyle bir 50 turbo spin atalım. Şans bizimleyse zaten gireriz. Değilse yapacak bir şey yok abi. Bugünü es geçeceğiz. Güzel. 75. 300. Artı ekstra spinimiz var şimdi. Güzel. 375. 90 lirada böyle aldık. Ekstra spin şansı. Oy. Bir de buraya at. Olsun olsun olsun. Gayet güzel. Gayet güzel. Bakiyemiz küçük olduğu için abi bu tarz ödemelere ihtiyacımız var. Şuna bir bak. Şuna bir bak ya.
Güzel. Hemen bir şans sigarası yapalım abi. Free spin'e soksun bizi. Totemlerimizi devreye sokma vakti gelmiştir abi. 4500 liramız kaldı çünkü. Yarısını yedik kasanın. Nice. Oo, dörtlü. İlk defa dörtlü giriyorum. İlk defa dörtlü giriyorum. 750 lira verdi. Ekstra spin verecek mi acaba? Önemli olan o 15. Çok güzel. Wires added ama yukarıya doğru açılmadı işte ya. O çok kötü. Keşke yukarıya açılsa. Ben yukarıya açılmasını daha çok seviyorum. 1500. Oo, şurayı topla be güzelim. Şuraya bir tane atman gerekiyor sadece. Şuraya bir tane atman gerekiyor sadece. At oraya. At oraya lan, boş geçme eşek herif. Devam. Orayı nasıl boş geçti? Ne kadar güzel para vardı orada ya. Ama Allah'tan 15 spinimiz var. Hiç problem değil. İlla yakalarız bir şeyler. Ay. Ay oğlum. Allah'tan dedik ha. Silver'lara bak. Silver'lara bak. Kaçan balık büyük oldu. Kötü. Ne oluyor lan? Uzat. Uzat bari be oğlum. 750. <laughs> Oy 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 oy. Bunu birleştirmesi gerekiyor ama. Bakiyeler çok küçük. Ya küçük derken yani 10x, 10x, 10x falan burayı birleştirir. Yapma. Yani burada gold platinum falan olsa hayatta birleştirmezlerdi de bunu birleştirmesi gerekiyordu ya. Aa, hiçbir şey alamadık. Hiçbir şey alamadık abi. Bu çok kötü oldu. Neyse bir kere daha girebiliriz belki. 6000 liraya çıktık. Biraz az ödeme yaptı ama dediğim gibi belki şu sıralar tekrardan arka arkaya bir giriş sağlayabiliriz free spin'ine. Beyler tekrardan hatırlatıyorum, eğer yeni gelenler varsa aranızda kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Diğer kanallarımız da açıklama kısmında sabitlenmiş durumda. Açıklama kısmına da bir göz atarsanız çok tatlı olur. Oo. Ah. Neyse uzatacak. Belki atar. Bir spin daha verecek yani daha doğrusu. Yemedi ama güzel. Güzel 1000 lira üzerinde ödeme var burada. 1125 gayet iyi. Gayet iyi. 6500'deyiz tekrardan.
Bir Zeus daha göstersin kendini. Bir Zeus göstersin kendini tekrardan. Zeus kendini gösterdiğinde abi ya garanti free spin veriyor ya da iki tane şimşek atıyor. Onun garantisi var. Bilmeyenleriniz varsa. Şey diyorduk. Diğer kanallarımızı abi takip etmeyi unutmayın. Bazen kanallarımız ihtar yiyebiliyor, video atamıyoruz. Ama diğer kanallardan hala video paylaşımına devam ediyoruz. O yüzden bir yere gittiğimizi sanmayın. Biz her zaman buradayız. Sadece farklı kanallar üzerinden mecburen yapmak zorunda kalıyoruz. O yüzden diğer kanallarımızı da takip edersiniz arkadaşlar. Gönder oradan bize bir silver. Bir tık bakiyeyi artırsam diye düşünüyorum da. 5000'e kadar bir 10 spin devam edeceğim şöyle elle. 5000'den sonra bir 80'e veya 90'a çıkartacağım. Peh ulan seni. 87.5 çıkıyor. Okey, 87.5'tan devam edelim. 20 turbo. Ah, ikili lan. Yine mi ikili? Allah'ım. Bari oyunun action'larını tanıtsan bize. Böyle iki şimşek Zeus kendi gösterse falan. Yine olmadı. Güzel, bu güzel. Bu güzel, 700 lira. İhtiyacımız var. Şu an her kuruşa ihtiyacımız var abi. Spin uzatsın çünkü bu oyunda ne kadar çok tetiklerseniz spinleri o kadar çok free spin atma ihtimali artıyor. Özellikle bunun gibi oyunlarda, bu ve Wild Wild Riches gibi. Bugün bir de Wild Wild Riches oynamak istiyorum. Onun dışında eğer tekrardan söyleyeyim, oynamamı istediğiniz oyun olursa yorum olarak belirtin beyler. Bir 20 turbo daha gidelim. Aa, Zeus gelmese vallahi free spin'e giremeyecekmişiz demek ki ha. Ha, doğal yollarla hiç free spin'e giremedik. Bir kere bu itin ittirmesiyle girdik. Bu güzel. Ekran açıldı en azından. 87,5. Aa, aa, ekstra spin şansı. Yağdır oğlum spinleri bize. Hı.
Allah Allah. Allah Allah. Bir 20 spin daha atar mı? Yok mu lan bir buralardan comeback yapmamız tekrardan? Çok yaptık. Çok yaptık. Sever bu işleri. Arthur sever bu işleri ya. 87,5 yine ya. Allah'ım bu 87,5'lar delirtecek beni artık. Ekstra spin şansı. Göster kendini Zeus'um. Oo güzel. Güzel güzel. Tekrar. Zeus. Onlar güzel. Hey. Eşek herif seni. Kartal. Kartal. Şuraya da var gönderseydin de ikincisinde saymıyor sanırım onları. Onu bilmiyordum bak. İkincisinde de semboller geldiği zaman veriyor diye biliyordum da vermiyormuş. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Şu spinler bir bitsin. Uğurlu sayımıza çekeceğiz abi. 100 liradan patır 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 devam edeceğiz. 100 liradan devam. 80 lira geri ödeme. Şu anlık son 10 spin gibi duruyor. Son 10 spin içerisinde bir şaka yap be bize oğlum. Zeus göster kendini. Bir çılgınlığa bakıyoruz. Sadece tek bir çılgınlık. Yemedi. Yapacak bir şey yok. Her zaman olmuyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Benden bu kadar. Bu videodan bu kadar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.